Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncusu Hande Erçel'den yepyeni tatil görüntüleri getirmeye devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, bugünkü Hande Erçel'in Instagram paylaşımını sizlere takdim ediyoruz. Herkes sabırsızlıkla Sen Çal Kapımı dizisinin başlamasını bekliyor. Bakalım dizimiz ne zaman yayınlanacak? Tabii ki dizinin yayınlarından yepyeni set görüntüleri gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.